Sizlerle birlikte başka oyunla karşınızdayım.
Müzikal yerler kaçtı. Kocası ondan boşanmak istiyorum.
Sizi çok özledim.
Gideceği yer
Ben de saat on iki oldu.
Annesi babasının yanına da gitmiyor. Annesi babası diyor ki boşan biz sana sahip çıkarız, gitmiyor onların yanına.
Çok uykum var. Şimdi bir tane video çekip hemen uyumayı düşünüyorum.
ve e, atıyorum bu
Saat on iki çünkü. Böyle diyor. Şimdi geçiyoruz.
kullanılıyor yani.
Hemen bakalım kim kopya çekiyor.
Niye böyle siyah gösteriyor ya?
Ben şöyle turuncu kızı seçmek istiyorum.
İçeridesinde T L para almış
Yanlış seçmiş. Ya gülmeyin arkadaşımıza.
Geri zekalı kendine pazarlatacak.
gitti. Ee, ve eşini arıyorsun.
Ha bu Kamil ne oldu?
Hayır ya, yaşasın.
E, Halime Oktar'dan daha haber yok. İki çocuktan da
Aferin
Hala haber yok ondan.
haber yok.
oğlum sana.
E, dün bir de şöyle bir cümle kurdun. E, sosyal hizmetlerden de beni aradı.
Ben bu kızı geri kaldırmak istiyorum.
Hani çocuklar bulunduğunda biz inceleme yapmak istiyoruz demişler
Kazan yavrum, yaşasın.
Hala haber yok. Ben bunun kocasından şüpheleniyorum.
sana. E, Halime'nin
Doğru bildin.
Nasıl yani?
Şimdi ben öğretmenim.
ailesi de Halime'yi arıyor. Halime iki çocuğuyla
Öldürdü mü
Kazandım.
nerede?
Halime'yi?
Bayağı bir para kazandım.
E, kiminle beraber kalıyor? E, ve e, nasıl bir hayat sürüyor?
<coughs> Bunu da dört beş tur oynayacağız.
Sezer öldürmüş olabilir.
Mustafa'nın bu saat o da
Nereden biliyor?
Evet arkadaşlar, geri geldim.
mücadeleci olması, vazgeçmemesi, güçlü olması, kendini yeniden de yaratması.
Reklamını hmm, Cihat doğru yap.
Hayat da e, hep ondan yana oluyor sanırım, mücadele edenlerden yana oluyor.
Yanlış, gerçekten bu yanlış arkadaşlar.
Önce Kübra programa nasıl başvuruda bulundu? E, ve biz bu süreçte neler
Ben zaten buradan merak ettim.
Bunu bilmiyorum.
yaşadık?
Ne oldu da
Sonrasında
O yüzden
o noktadan yardım geldi.
Kübra'nın yeni hayatı.
yanlış bence.
Elif'in ailesiyle de sıkıntılarım oldu. Onlar da
Aa, sonra
Ay yazık
şimdi istemiyorlar
gelmiş.
verdim kıza.
artık. Yani konuştukça batıyorum.
Olan bana oldu, sana bir şey olmadı.
O evet, olan sana oldu.
Çocukların da mağdur.
Olan oldu artık, öyle diyeyim.
Ben çocuklarıma sadece iyi
Leri sağlayın.
Abi aa gelmiş
Ya
yönetimle babanın yerini dolduramama bir de baba olmaya
kocası.
iyi bari diye.
çalışacağım ona da.
Doğuma haftalar kala Kübra ilk kez bebeği için alışverişe çıktı.
Bebek alışverişine gittik.
Tamam.
Hadi bir izleyelim.
Tabii ki.
Tamam.
Yani bana sürpriz oldu.
Evet.
Çok teşekkür ederim Esra Erol'a.
Sadece şu yanlış. Onu biliyorum.
Yani bu kadarını beklemiyordum. Gerçekten Esra Erol'un hakkı ödenmez. Yani Allah razı olsun.
Evet. Az para kazandık.
Çok mutluyum.
Telaşı var.
Evet arkadaşlar.
O süreçte de biz onun yanında olacağız.
Aa, işte o
Biz
Nefes
doğumda kız diyor ben
Esra
alabiliyorsam
kızım
izliyoruz.
elhamdülillah. O da sizlere sayenizde.
Esra oğlu da annem çok seviyor.
Allah sana güç kuvvet versin teyze.
Benim genelliği çok seviyor.
Gerçekten Allah razı olsun.
Esra Erol'a sığındı, onun dokunuşuyla tüm acıları geride bıraktı.
Hmm, bakalım ne? Uhu, flüt geldi flüt.
Seni uğurlayacağım çünkü doğumun var.
Hiçbirinde yanlış yoktu.
İsmine Esra koyacağım.
Ne istersen.
Evet arkadaşlar, bir kalem aldı.
Kübra bir Kasım e, tarihinde ilk
Kalem tıraşı
Bir Kasım dediği için buradan duydum zaten
kez bu kapıdan e, içeri
şöyle.
tarihi.
girdi. E, o süre içerisinde eşini bulmamız, getirmemiz karşı karşıya olmalı.
Çok rahatlatıcı gerçekten. Oh, çok rahatlatıcı.
O e, acılı süreç geçti. on iki Kasım tarihinde e, anlaşmalı bir şekilde e, boşandılar Sezer Sarıkaya'dan.
Hmm, rahatlatıcı. Çok iyi, çok iyi.
E, sonrasında e, evladının
Kız o kadar değil ki. Hayır dedi,
Çok rahattı.
yanına dönmek üzere
boşanacağım dedi.
Bunu çok güzel turlarımızla
Giresun'a gitti. Bugün sekiz Aralık sevgili
Benim dedi böyle insanla işim
geçtiği
seyirciler.
yok.
için.
Eğer kız da öyle şey olsaydı var ya.
Neredeyse bu bir aylık zaman e, hazırlıklarımız vardı.
Elif de bak, Elif'in
E, onun evinin
Ne?
ailesi de kabul etmemiş artık onu.
tutulması, o düzenin kurulması çok da kolay bir süreç değildi.
Adam geri gelmeye çalışmıştı, anlamadın mı az önce?
Ekip arkadaşlarım da bir haftadır Giresun'dalar, bu hazırlıkları tamamlıyorlar. Önce hazırlıklar nasıl başlamış, alışverişler yapılmış, ne eksikti, ne fazlaydı hepsini şimdi göreceğiz.
Heh, tamam.
Biraz hem e, Giresun'da alışveriş turu yapalım.
Ah sen
Bekleyin gidip geleyim.
Benim sloganım neydi?
Arkadaşlar olmuyor bakın.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Kardeşim bize bir tane
Bakın olmuyor. O yüzden yaslamamız lazım.
Bir tane de kettle'ını verelim.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Bay bay.
Merhabalar.
Evet arkadaşlar. Geri geldim ben. Doğru. Doğru. Ama çıkış çıkmak güzeldir.
Ya. Ay süper.
Doğru.
Bir de masal.
Ya biz sen orada bir film yapalım.
Kübra görüşürüz. İnşallah.
Yanlış. Yanlış. Yanlış, doğru bildim. Çok akıllıydık bu turda da. Mükemmeliz.
Şunlar niye?
Evet arkadaşlar, bana bu geldi, ben istemiyorum ama.
Seyircilerime destek olan herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Bu teşekkürü en baştan yapayım.
İnsanlar böyle.
Ve şimdi
Hadi bakalım.
Bebeği de
Bu geldi.
Giresun'a gidelim.
Ya gizli gizli olmuyor işte Şükrü Bey ya.
Kübra karşımızda, yine karnı burnunda. Allah nasip ederse bir hafta sonra evladına da kavuşacak.
En güzeli ben bunu
Ama o dünya çocuğunu dünyaya getirmeden önce yeni hayatına ilk adım atacak Caner Server.
boş ver. Oh, rahatlatıcı. Şunu hepsini şöyle.
Evet Esra Hanım, e, Kübra çok heyecanlı.
Ay çok rahatlatıcı.
Bir haftadır bekleyemiyor gibi ama birazdan çok da duygulandı.
Ay Allah! Ben bir şöyle dönebilir miyim?
E,
Ekrana bakmak istiyorum.
Aa.
<laughs>
Oh, çok minik oldu. Hep minik yapacağım arkadaşlar.
e, Esra Hanım, e, burada olduğumuzdan beri devamlı bir e, tekme atıyor. Sanki artık yeter <laughs> dışarıya çıkmak istiyorum der gibi.
Evet.
Kübra da çok duygulandı. Her şey hazır. Esra Erol ve seyircimiz sayesinde.
Danış.
Evet arkadaşlar, bundan sonra bitiriyorum.
Sen önce evlatlarını düşünen, sonra kendini ve duygularını düşünen bir kadınsın benim için.
Ama doğru.
Ee, anneliğin kadınlığından da önce.
Bir tek bunu yanlış bildim.
Ee, Allah senin hayatını kolaylaştırsın.
Yavrum hep ağladı ya.
Rabbim hiç zorlaştırmasın. Ee, dirayetli ve
Hadi
Aydır hala
güçlüsün.
doğru bilin
bak ya.
Ee, benim için de zaten
diyecektim.
Sekiz haftası vardı geldi.
böyle güçlü kadınları bulup onlar için bir şey yapma fırsatını kovalıyorum.
Aa, aldı çocuk.
Öncelikle ben sana bana bu fırsatı verdiğin için çok teşekkür ederim.
Paris. Hayır, hayır.
Bak son bir
Şu tam ters son.
Seyircilerime de.
Asıl ben size teşekkür ederim Esra Hanım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Burada duracaksam sizin sayenizde ve seyircileriniz sayesinde.
Bye bye.